Tuval Hanım.
Seni kimse gördü mü?
Hayır.
Yani takip edilmediğinden emin misin?
Evet.
Operasyon nasıl gidiyor? Aslanın kuyruğu söndü mü? Elmanın kabuğu soyuldu mu? Balonlar patlıyor mu yoksa? Dökül.
Murat delirdi mi demeye çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Oo, aklı çıktı aklı. Böyle ayaklı volkan gibi kafası tüte tüte geziyor. Ben sizin dediğiniz gibi yosun gibi salınıyorum. Asla oltasına gelmiyorum.
Aferin çiçek bahçesi. Yağmur yağmasını istiyorsan şimşekten korkmayacaksın. Sakın çekirgelerin bacaklarına masaj yapmayı unutma. Bilirsin ki helikopterlerin en zayıf noktası pervaneleridir. Comprende? <laughs>
Evet. Tuval Hanım ne diyorsunuz ben anlamıyorum. Yani kafam zaten mehteran gibi bir ileri iki geri. Ama Murat bana öğle yemeğine çıkalım mı dedi. <laughs> Hani yok mok dedim böyle havalı havalı.
Aferin civciv. Çak.
Ama benim içim kan ağlıyor. Hata mı yapıyorum ben? Kendi kendime tribe girip bir çuval inciri ben reçele mi çeviriyorum ben? Ne yapıyorum ya?
Sus. Geri basmak yok. Zaten senin hep bu eriyip bitmelerin yüzünden sündü her şey. Dik dur. Geri çekil. Seni kaybedebileceğini anlasın ki harekete geçsin. Peki. Sana yaptıklarını düşün hemen. Çektiğin acıları görselleştir. Gözyaşlarını hisset yüzünde. Unutma. Bak unutma. Kaçan hamsi büyük olur. Kaçamayan tava.
Tava ya da kaçak olmayacağım bir versiyon için canımı veririm.
Vadesi var şehrin.